Belediye başkanlığı hayali yeni bir hayal mi yoksa çok eskilere mi dayanıyor?
Mahalle İdareler Yüksekokulu bölümüne kazanıp başladım. Emirdağ'lı bir hocamız vardı. O niçin Mahalle İdareler bölümünü seçtiğimizi tüm arkadaşlara sordu sırayla. Sıra bana geldiğinde sınıfta sadece ben çok net bir şekilde bir gün belediye başkanı olmak için seçtim hocam dediğimde hocamız çok şaşırmıştı.
Müjgan Hanım, biraz da Alper Bey sizden dinleyelim istiyorum.
Tabii ki. <laughs> Hani hem dünyada hem ahirette kendisinden razı olabileceğim bir eş gerçekten.
Nasıl bir eş?
Allah razı olsun diyorum sizlerin huzurunuza da.
Biz birazcık da abi kardeş gibiyiz. Hatta bazı ortamlarda işte bana geliyorlar, Alper'in küçük kardeşi misin diyorlar. Böyle çok samimi olduğumuz kişiler. <laughs> Yok babam diyorum ben orada.
Aa, senin baban aday mı? Senin baban çok yakışıklı diyorlar. Babanın hakkını yememek gerekiyor. Baban çok yakışıklı diyorlar.
Herkese merhaba. Yerel seçimler kapsamında belediye başkan adaylarının evlerinde misafir olmaya devam ediyoruz. Bu akşam İYİ Parti Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Alper Yağcı'nın evine davetliyiz. Alper Bey'le özel bir röportaj gerçekleştireceğiz. Yine stüdyodan çıktık, eve misafir olacağız. Hadi başlayalım. Önce zil çalalım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Misafir kabul ediyorsanız biz geleceğiz.
Tabii ki her zaman buyurun.
Tamam. Egemen gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. Merhaba. Yeniden merhaba. Bugün az önce de ifade ettiğim gibi stüdyodan çıktık. İYİ Parti Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Alper Yağcı'nın evinde konuğuz. Stüdyo dışında yine samimi röportajlarımıza devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Alper Bey, teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiniz.
Asıl biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evimizde sizleri misafir etmek gerçekten bizler için de büyük bir mutluluk.
Teşekkür ediyoruz. Tabii sadece Alper Bey'le değil, aynı zamanda eşi Müjgan Hanım, Elif değil mi?
Elif Bilge.
Elif Bilge, doğru, iki isimleri var. İkisini de kullanıyorlarmış. Ahmet Zeki.
Evet.
Onlar da bu programın konuğu olacaklar. Başlayalım isterseniz. Önce sizden mi başlayalım? Nasıl gidiyor saha? Yorucu mu? Neler yaşıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Şöyle bir giriş yapalım.
Evet, tempo olarak yoğun bir tempo içerisindeyiz. Elimizden geldiği kadar tüm insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaştığımız insanlardan geri dönüt anlamında güzel, olumlu cümleleri duydukça her gün daha bir aşkla çalışmaya devam ediyoruz. Tabii evimizde ailemiz bizim için en büyük destekçi. Onların bize yüklediği motivasyonla her gün sabah daha bir zinde uyanıp daha bir güzel güne başlıyoruz. Ve sahada olmak gerçekten bir seçim döneminde insanların bize gösterdiği teveccühü yakalayabilmek ve görmek açısından bizler için çok önemli.
Şunu merak ediyorum. Afyon sizin için neyi ifade ediyor?
Afyonkarahisar bir sevda. Sevdamız Afyonkarahisar diyerek bu yola çıktık. Çünkü Afyonkarahisar'da büyüdük, yetiştik ve bizden sonraki gelen neslin de daha yaşanabilir, sevdiği, zevk aldığı bir kenti hep birlikte inşa etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için de daha vizyonu geniş, tabiri caizse kabuğunu kırmış ve modern bir Afyonkarahisar'ı meydana getirmekle kendimizi sorumlu hissediyoruz ve bu amaçla da Afyonkarahisar'a bu seçim döneminde hizmet etmek istiyoruz.
Peki bu hayal ne zaman başladı? Sizi Afyonkarahisar'da siyasette uzun yıllardır tanıyoruz.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yaptınız. İYİ Parti'nin kuruluşunda görev yaptınız. İl Genel Meclisi üyesi olarak 5 yıldır görev yapıyorsunuz. Belediye başkanlığı hayali yeni bir hayal mi yoksa çok eskilere mi dayanıyor?
Evet, ben bu konuda iddialıyım. Tüm belediye başkan adaylarına baktığımız zaman en eski hayali, sevdası olan belediye başkanlığı ile ilgili kişi benim. Çünkü ben gençlik yıllarımdan itibaren bu konuda kendimi yetiştirmek istedim. Önce Mahalle İdareler Bölümü Yüksekokulu'nu bitirdim. Daha sonra kamu yönetimi ve siyaset bölümünde hem lisans hem yüksek lisans yaptım. Yani bir gün Afyonkarahisar'a hizmet edebilmek için kendimi eğitim dönemimden itibaren yetiştirmeye başladım. Daha sonra sizin de ifade ettiğiniz gibi Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanlığı görevini iki dönem yürüttüm. Yine merkez ilçede var olan sıkıntıları ve onlarla ilgili çözüm yollarımızı o dönemde hemşehrilerimizle paylaştık. Ve akabinde bu dönem ben son genel seçimlerde belki milletvekili adaylığıyla ilgili bir süreçte aday adaylığım beklenirken ben bu konuda bir adım atmadım. Çünkü hayalim, hedefim Afyonkarahisar'a belediye başkanlığı konusunda bir hizmet etmekti. Bu açıdan da hayallerimiz gençlik yıllarımızdan itibaren belediyeyi yönetmekle ilgiliydi. İnşallah Afyonkarahisarlı hemşehrilerimizden de bu konuda destek bekliyoruz.
Yani yeni bir hayal değil, çok eskilere dayanıyor.
Evet.
Süreci de dinlemiş olduk. Peki kazanırsanız 5 yıl sonra Afyonkarahisar'ı nerede göreceğiz?
Afyonkarahisar'ı Ege'nin gerçekten parlayan yıldızı olarak göreceğimize emin olabilirsiniz. Çünkü Afyon şu an değil.
Şu an değil mi? Öyle diyorlar ya.
Afyonkarahisar'ı Ege'nin parlayan yıldızı diyerek yapalım diyerek çıktıkları yolda malum o dönem 7 milletvekilimiz vardı 2002 yılında. Daha sonra milletvekili sayımız 5'e düştü. Göç verdik ve sonradan Afyonkarahisar kendisini toparlayarak 6 milletvekiline anca ulaşabildi. Yani burada ciddi bir şekilde nüfus kaybına uğradığımızı görebiliyoruz. Bu neden? Çünkü gençlerimiz Afyonkarahisar'da yaşamaktan zevk almıyorlar ve üniversite yıllarından itibaren diğer büyük illerde yaşamlarını devam ettirmek istiyorlar. Biz Afyonkarahisar'ı hem kavşak noktası olması itibariyle hem birden fazla kendisine değer katan özellikleri olması hasebiyle çevre illerin çok daha ötesinde ve gerçekten Ege'nin parlayan yıldızı olup bir cazibe merkezi haline getirme konusunda projelerimizi hazırladık ve bu konuda da kararlıyız.
Sahadasınız, her gün mahalle mahalle dolaşıyorsunuz, pazar pazar dolaşıyorsunuz, esnaf esnaf dolaşıyorsunuz. Sizi sahada en çok şaşırtan şey ne oldu şu ana kadar?
Sahada en çok şaşırtan şey şunu ifade edelim. 8 seçim geçirdim siyasi hayatımız boyunca. Merkez İlçe Başkanlığı olsun, İl Genel Meclis adaylığı olsun, diğer birçok çalışmalarımız içerisinde. İktidardan vatandaşın bu kadar şikayetçi olduğunu ve yorulduğunu ilk defa şahit oluyoruz. Dönem dönem siyasette iktidarlar yıpranır, muhalefet atak yapar. Bunların hepsi siyasetin olağan gidişindedir. Ama biz sahaya çıktığımız zaman şunu net bir şekilde görüyoruz. Vatandaş nereye oy atmayacağı konusunda net bir karar vermiş durumda. Artık yorulmuş gerçekleşmeyen projelerden ve bu projelerin birçoğunun hayal olmasından vatandaşımız artık yorulmuş. Ve bir de vatandaşımız kavga siyasetinden de yorulmuş. Hem ülkemizde hem Afyonkarahisar'da özellikle sürekli insanları iki kutuplu siyasetin içerisine çekmeye çalışıyorlar. Burada da insanlar Ya iktidardan ya da karşı gruptanmış gibi algılanarak sanki bir siyasi düzenin içindeymiş gibi gösteriliyor. Biz üçüncü yolu açarak Afyonkarahisar'da bir sevgi dilini inşa etmek istiyoruz. Afyonkarahisar'da adaylar kendi projelerini anlatarak bir yerlere gelebilir. Bunu göstermek istiyoruz ve vatandaşımızın özellikle bu seçim dönemine ait ekonomik anlamda dar boğaz içerisine girdiği bu süreçte Afyonkarahisar Belediyesi olarak sosyal belediyeciliği inşa edip Afyonkarahisar'daki tüm vatandaşlarımıza dokunabilen bir belediyeciliği inşa etmeye çalışıyoruz. Çünkü Afyonkarahisar vatandaşına dokunan bir belediyecilik anlayışını maalesef bugüne kadar görmedi, yaşamadı, hissetmedi. Bu bizim için önemli. Biz yapacağımız tüm projelerde mutlaka insanımıza dokunan ve mutlaka insanımızla birlikte yol alacağımız hizmetleri onlara sunmak istiyoruz.
Peki unutamadığınız şöyle bizimle paylaşabileceğiniz bir anı var mı sahadan? Şu an aklınıza gelen böyle bir anda sorduk ama.
Şu an ilk etapta yok ama <laughs> ilerleyen dakikalarda olabilir.
İlerleyen dakikalar tamam.
Ama isterseniz bir çay içelim. Hanım, kuru kuru sohbete devam etmeyelim istersen.
Olur.
<laughs> Şöyle bir çayımızı içelim, öyle devam edelim.
Tamam. Evet, çaylarımız geldi. Sohbete devam ediyoruz. Biraz da Müjgan Hanım'la konuşalım. Müjgan Hanım, biraz da Alper Bey sizden dinleyelim istiyorum.
Tabii ki. <laughs>
Nasıl bir eş, nasıl bir baba diyeceğim ama çocuklar var. Çocuklara da nasıl bir baba sorusunu onlara yöneltelim. <laughs> Size nasıl bir eş kısmı kalsın?
Nasıl bir eş dediğimiz zaman gerçekten iyi bir eş Alper Bey. Hani biz meslekte çok sorarız buna. Hani nasıl tanıştınız veya nasıl bir eş sorusunu sorduğumuz zaman hani hem dünyada hem ahirette kendisinden razı olabileceğim bir eş gerçekten. Allah razı olsun diyorum sizlerin huzurunuzda da. Evet, çok pozitif, hani işlerin genelde pozitif yönlerini düşünen biri. Ben belki meslek gereği bazen negatif yönlerine etkilenebiliyorum ya da olaylara yönelebilsem de o sağ olsun pozitif yönlerini gösteriyor. Yani hani hayatta tekrar geldiğinizde ne yaparsınız dediğiniz zaman tekrar aynı kişiyle evleneceğim dediğim bir eş gerçekten. Herhalde yeterli oldu cevabı.
Ya bunun üstüne ben söz söyleyemem. <laughs> Peki şunu sorayım. Seçildiğinde nasıl bir belediye başkanı olur Alper Yağcı?
Alper Yağcı aslında seçilmeden önce de insanlar tarafından, daha doğrusu çok pozitif, dediğim gibi insanlara yardımcı olan, insanları birleştiren ve bütünleştiren bir yönü var. Hani seçildiği zaman ne olacak? Bunun kat be kat daha fazlası olacağına inanıyorum. Çünkü ben yıllardır tanıdığım için eşimi, biz siyasette tanıştık eşimle ve siyaset boyunca ben onunla ilgili negatif hiçbir şey duymadım. Yönetiminde olsun, daha sonra yöneticilik yaptığı yerlerde olsun. Bu anlamda baktığımız zaman hep pozitif, hep birleştirici biri olacağına inanıyorum. Çözüm bulmaya odaklı. Hani insanları oyalamaktan ziyade çözüm odaklı öneriler sunabilen biri Alper Bey. Çözümleri gerçekten hani ses getireceğine, toplumda güzel işler yapacağına inandığımız biri. Tabii inşallah seçilir. Seçildiği zaman biz babamıza biraz daha herhalde artık Afyon'a vermiş olacağız. Afyon'a adamış olacağız. Anladığım kadarıyla biz çocuklarla onun başarılarını kutlayan konumunda olacağız inşallah.
Şu anda biraz öyle değil mi? Eve geç geliyordur, erken gidiyordur. Nasıl şu an durum?
Şu an durum şöyle, Alper Bey'in de az önce söylediği gibi biz 8 dönem seçim geçirdik. Yani bu sürece gerçekten alışığız. Hani oğlum doğduğu zaman da aynısıydı. Yani mesela hani orada da biz gerçekten hani çok şeyler yaşadık. Hani neredeyse oğlumu bir müddet öyle söyleyeyim babamız vardı ama fiziki olarak yoktu. O şekilde büyüttük. Hatta burada hani şey olmayacaksa çok ilginç bir olay anlatayım size. Bir gün beni kreşten aradılar. Dediler ki ya oğlunuzla ilgili görüşmemiz gerekiyor. Koştum gittim, hani hayırdır bir şey mi var, ne oldu diyerekten. Alper Bey merkez ilçe başkanı ve her akşam bir köye gidiyor Alper Bey. Sonra benim oğlan her gün okula gidiyor ve ağlıyormuş. İşte babam eve gelmiyor. Biz annemle birlikte yaşıyoruz. Annemle birlikte oturuyoruz. Onunla faaliyet yapıyoruz. Dediler işte hani hayırdır ayrılıyor musunuz? Hani bir sıkıntı mı var aranızda? Aslında iyi bir çiftiniz ama dediler. Şok oldum tabii. Şey yok dedim, ayrılmıyoruz. Babamız köylere gidiyor, işte seçim çalışmaları oluyor falan şeklinde konuştum. Tam o sırada Alper Bey'i aradım. Çıktım tabii o sinir ve heyecanla.
Siyaseti bırakıyor musun dedi.
Yani yok siyaseti bırakıyorsunuz demedim. Neredesiniz dedim. O da Ordu Bulvarı'ndaki ofisteymiş. Beklersen sevinirim, geliyorum dedim hemen. Gittim. Dedim ki beni ne yaptılar biliyor musun bugün dedim, çağırdılar. Siz eşinizle ayrılıyor musunuz dediler. Demek ki sen bir şeylere odaklandığın zaman, Alper Bey'de şöyle bir şey vardır. Adanmışlık ruhuyla hareket eder. Yani bir şeye odaklandığı zaman onu sonuna kadar getirmeli. Orada o dizaynı, o düzeni sonuna kadar getirmesi gerektiğini düşünen biri olduğu için. O gün öğrendim ki evet biz babamızı gerçekten hani hep bu şekilde uzaktan takip ederek, ama sağ olsun hani hiçbir şeyimizi atlamaz bizim, hiçbir özel günümüzü atlamaz. Uzakta da olsa, yanımızda olmasa da onu ifade eder. Artık o gün sağ olsun bizimle birlikte akşam eve gelmeye karar verdi babamız. Oğlum çok ilginç bir cümle kurdu tabii arabadan indiğinde. Hayırdır baba, eve tamirci mi gelecek, misafir mi gelecek, bir şey mi var dedi. O saatten sonra bir şey diyemedim artık. Yani siyasetçi olmak ya da siyasetçi eşi olmak gerçekten çok zor. Buradan bütün adayların eşlerine de Allah yardımcıları olsun diyorum. Gerçekten çok değişik bir süreç. Her gün yeni şeyler duyabiliyorsunuz. Her gün farklı yorumlar görebiliyorsunuz eşiniz hakkında, kendiniz hakkında. Ama bütün bunlara baktığımız zaman güzel olan şey şu. Hani insanlara hizmet için yola çıkmışlar. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Allah hani kime hayırlısıysa, hakkında hayırlısıysa o nasip olsun diyerekten dua etmekten ve onlara arka planda hani gayretlerine ortak olmaktan başka bizim elimizden gelen çok bir şey yok açıkçası.
Şunu merak ediyorum. Biz genelde Alper Bey'i böyle uyumlu, sakin bir kişi olarak görüyoruz, tanıyoruz. Evet. Evde de öyle mi?
Yani evde de öyle sağ olsun. Hani evde de uyumu sakin oluyor. Tabii bir de Yunus gibi görünmenin yanında Yavuz olan yönleri de oluyor. Bunun pek görülmesini istemiyoruz. Bu böyle 3-5 yılda bir olur ama ondan sonra da pek yanında durmasak iyi olur deriz. Biz oğlumla hep şey deriz. Oğlum baban ne yaptı derim. Anne gözlüğün arkasından kaşlarını kaldırdı der. Biz ondan sonra bir şey söylemeyiz.
<laughs> O mesajı aldık mı tamam.
<laughs> Aynen.
<laughs> Peki belediye başkanı olacağım dediğinde siz ne dediniz ilk ona?
Ben ona ilk olaraktan gerçekten bu Alper Bey az önce de ifade etti. Onun hayaliydi. Çok uzun yıllardır beraber olduğumuz için o hayalini biliyorum Alper Bey. Onun için de Allah yardımcın olsun. Hani her anlamda yapmamız gereken ne varsa gece gündüz yanındayız. Hani sefer bizden, zafer Allah'tan demekten başka hiçbir şey söylemedim açıkçası.
Biraz da çocukları dinleyelim. Nasıl bir baba diyecektik. Evet, Elif şöyle çok içini çektin ama <laughs> anlat bakalım nasıl bir baba Alper Yağcı?
Güzel. İyi. Hı.
<laughs> Bu kadar mı? Biraz abinden mi dinleyelim o zaman?
Hı hı.
Ya genel olarak çok çok iyi bir baba. Şöyle örneklendirmek gerekirse arkadaşlarımızla bazenleri konuşuyoruz işte hani babalarımızla aramızda olan ilişkileri. Biz birazcık da abi kardeş gibiyiz. Hatta bazı ortamlarda işte bana geliyorlar, Alper'in küçük kardeşi misin diyorlar. Böyle çok samimi olduğumuz kişiler. <laughs> Yok babam diyorum ben orada. Ya şöyle güzel bir tarafı var muhtemelen hem Allah'ın yüklediği fıtrattan kaynaklı hem de okuduğu okullardan kaynaklı her türlü durumda bütün olayı çok güzel yönetebiliyor. Bugüne kadar babam bana hiçbir şey doğrudan tavsiye etmemiştir ama ben de onun tavsiye etmediği bir şeyin dışına hiç çıkmamışımdır. Yani o yüzden vereceği öğütleri, vereceği tavsiyeleri ve vermek istediğim mesajları güzelce verip bunu hiç çetin tarafa çekmeden yumuşak bir biçimde yapabiliyor.
Anladığım kadarıyla aranızdaki ilişki böyle biraz daha arkadaş, baba oğuldan ziyade bir arkadaşlık da var gibi.
Evet, hatta eskiden aday olmadan önce ben ona diyordum sen belediye <laughs> başkanı olsan falan diye Elif Bilge'nin yaşındayken. Bir sene önceye kadar da biz yarışma yapıyorduk aramızda. Sokağa çıkınca kime daha çok selam verecekler, kim daha çok selam alacak diye. O zamanlar ezici bir üstünlük oluyordu. Artık bu saatten sonra <laughs> yarışmaya girmemeyi tercih ediyorum. <laughs> Daha büyük bir ezici üstünlüğe sahip şu anda.
Ne kadar güzel. Çay geldiğinde bir şu okulun hikayesini anlatmıştın bize.
Evet.
O hikayeyi bize bir anlatır mısın?
Şöyle, ben daha önce Atatürk Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünde okudum bir yıl.
Ben ilk defa duydum bunu.
Evet. Daha sonra bir yıl okuduktan sonra sınıf öğretmenliği bölümünün benim fıtratıma uygun olmadığını hissettim. Ve onu bırakıp Afyonkarahisar'a geri döndüğümde Afyonkarahisar Belediyesi'nde Yerel Gündem 21, şimdiki Kent Konseyi, o dönem Yerel Gündem 21'di. Orada Gençlik Meclisi Başkanlığı görevine seçildim. Afyonkarahisar'ın da ilk Gençlik Meclisi parlamenteri benim resmi kayıtlarda. O dönem Mahalle İdareler Yüksekokulu bölümüne kazanıp başladım. Hatta okulda bir gün Emirdağ'lı bir hocamız vardı. O niçin Mahalle İdareler bölümünü seçtiğimizi tüm arkadaşlara sordu sırayla. Sıra bana geldiğinde sınıfta sadece ben çok net bir şekilde bir gün belediye başkanı olmak için seçtim hocam dediğimde hocamız çok şaşırmıştı. Ve ondan sonra ilerleyen süreç içerisinde siyaset yaptığım dönemlerde hocamızla da karşılaştım. Sen ta o zamanlar hep söylemiştin dedi. Yolun bahtın açık olsun diye de her zaman dua ederdi. Yani okula giriş amacımızın bile bu olduğunu her zaman ifade ettik.
Ne kadar güzel. Benim sorularım bitti. Böyle isterseniz şöyle son söz olarak Elif söyleyecek misin, anlatacak mısın?
Evet. Bir su iç de gel. <laughs> Olur mu? Hadi bakalım bir su iç de gel.
Su işte gel. Çay alırız. Şunu soracağım. Alper Yağcı'ya neden oy versinler? Böyle kameraya karşı da anlatabilsin.
Alper Yağcı'ya niye oy versinler? Alper Yağcı bugüne kadar üstlendiği tüm görevlerde asla kimseyi ötekileştirmeden, herkesi birleştirici, herkesle birlikte yönetmeyi seven, ben değil biz demeyle her şeyin daha güzel olacağına inanan bir isim. Ve dolayısıyla biz sahada da gördüğümüz o kutuplaşma siyasetinin son bulması için, ben yaptım oldu zihniyetinin son bulması için bizler istiyoruz ki Afyonkarahisar'da açtığımız bu üçüncü yol mutlaka vatandaşlarımız tarafından büyük bir teveccüh görüyor. Bu teveccühün biz artarak devam edeceğine inanıyoruz ve Afyonkarahisar'ın yeni yüzyılda genç, dinamik ve projeleriyle Afyonkarahisar'a yeni bir vizyon katacağına inandığım için Alper Yağcı demelerini istiyorum ve Afyonkarahisarlı hemşehrilerimizle başaracak çok güzel işlerimiz olduğuna da canı gönülden inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız. Güzel, keyifli bir sohbet oldu. Ben keyif aldım. İnşallah siz de almışsınızdır.
Biz de çok keyif aldık ve dediğiniz gibi stüdyo ortamından çıkıp sizleri burada ağırlamak, hele böyle Ramazan bir mübarek günde birlikte çayımızı, kahvemizi paylaşmak bizler için büyük bir mutluluk.
Evet.
Her zaman bekleriz diyelim.
Gel gel Elif. Sizinle birlikte kapatalım.
Gel bakalım.
<laughs> Evet. Elif de geldiğine göre kapatabiliriz.
Şimdi var.
Söyleyeceğim bir şey var mı? Artık anlat bakalım. Ne diyorlardı?
Şimdi önce Elif Bilge şunu anlatsın. Ha, mikrofonda takılın.
Şöyle ben tutayım istersen.
Bir gün kızına ne söylemiş annesi, ne sormuş? Bir onu anlat.
Annesi demiş ki sana sorular soracağım. Her şeye A ile cevap vereceksin demiş. İlk önce sormuş adın ne demiş. Çocuk Ayşe demiş. Sonra nerede yaşıyorsun demiş. Ankara'da demiş. Sonra bu hayatta en çok kimi seviyorsun demiş. Çocuk babamı demiş.
<laughs> O soruya gelince A yok, B var değil mi kızım?
Evet.
Sen en çok kimi seviyorsun?
Babam.
Babam. <laughs>
Peki, teşekkür ediyoruz.
Bir de okuldaki arkadaşların seçim otobüsünü görünce ne diyorlar?
Aa, senin baban aday mı? Senin baban çok yakışıklı diyorlar.
Bir arkadaşın ne diyor?
Babanın hakkını yememek gerekiyor. Baban çok yakışıklı diyorlar.
Kızlar mı diyor bunu?
Hem kızlar hem erkekler.
Peki. Teşekkür ediyoruz Elif. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Bugün İYİ Parti Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Alper Yağcı'nın konuğuyduk. Sadece onu değil, aslında Yağcı ailesinin konuğuyduk. Müjgan Hanım'ı dinledik, oğlu Ahmet'i dinledik, Elif'i dinledik. Biz keyif aldık bu sohbetten. Yerel seçimlerin nabzını farklı programlarla tutmaya devam edeceğiz. Diyelim, bugünlük sözü noktalayalım.